Değerli arkadaşlar, geçen 4 ay önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'na gelen dezenformasyon yasası denilen ve Adalet Komisyonu'ndan geçen, virgülü değişmeden geçen ve bu haftada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kuruluna geleceği bildirilen ancak resmi olarak tam anlamıyla bugünkü programda olmayan ama geleceği söylenen basın sansür yasası ile ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşleri net. Basını özgür olmayan bir ülkede demokrasi olmaz. Anayasal hak ve özgürlükler kullanılamaz. Vatandaşın haber alma hakkı bir kenara itilir. Bu çerçevede hukuk devleti diyoruz, basın özgürlüğü diyoruz, anayasal hak ve özgürlüklerinin tam anlamıyla vatandaşlar tarafından kullanılması diyoruz. Bunun da çaresi net, demokrasi ve özgürlükleri yoğun bir şekilde vatandaşa sunabilmek ve uygulamada kullanılabilmek. Bu nedenle bu basın sansür yasasının meclis gündeminden çıkarılması ve basın özgürlüğünü sağlayacak tüm yasal düzenlemelerin hemen yapılması gerekmekte. Bu basın sansür yasası tam anlamıyla basın ilan kurumuyla, BTK'yla ve İletişim Başkanlığı'yla ve aynı zamanda ilan ve reklam cezası ile basının önünde en büyük engellerden birisi. Bunun Meclis Genel Kurulu'ndan çekilmesini talep ediyoruz. Bu konuda Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın mücadelesine destek veriyoruz. Sayın Hırbaş, bu konuda söyleyecekleriniz var galiba. Buyurun, siz de bir şeyler söyleyin.
Sayın Vekilim çok kısa çünkü yarın genel başkanlarımız, gazetecilik örgütlerinin genel başkanları burada zaten açıklama yapacaklar. Arkadaşlar, tarihin en büyük karartma girişimiyle karşı karşıyayız. Dezenformasyon yasası adı altında getirdikleri sansür yasasına karşı bugünden itibaren her yerde, her alanda mücadele yürüteceğimizi söylüyoruz. Dilekçelerimizi hazırladık. Tüm grup başkan vekillerimize bu dilekçelerimizi vereceğiz. Dilekçelerde dile getirdik. Bu sansür yasası her yönüyle anayasaya aykırıdır. Sayın Meclis Başkanı Mustafa Şentop Makedonya örneğini verdi sansür yasasını gündeme getirirken. Lütfen seçim hesaplarınıza basın özgürlüğünü alet etmeyin. Bu sansür yasasını geri çekin. Şimdi de bütün gazeteci arkadaşlarımızla grup başkan vekillerimizi ziyaret edeceğiz ve dilekçelerimizi vereceğiz.